Bilgisayara kaydedeyim. Evet, değerli mağaza sahipleri, değerli misafirler, bir mağazan olsun firma tanıtımında da birlikteyiz. Bugün konuğumuz İhsan Bey, e, Romeron firması tedarikçimiz. Bir üretici firma değil mi İhsan Bey? Yanlış söylemiyorum.
Evet, evet,
Harika. E, bu arada arkadaşlar e, İhsan Bey tabii uzun yıllardır biz birlikteyiz. Kendisini çok iyi tanıyoruz. Hem tek kart tarafında üye işlerimiz, hem e, şey tarafında, mağaza tarafında, hem mağaza sahibi, hem bayi, hem tedarikçimiz. Doğru mudur? <laughs> Bugün Romeron ürünleriyle karşımızda hakikaten ihtiyaç duyulan bir yelpaze, bir kategori.
evet.
Ee, İhsan Bey şöyle yapalım. Önce kendinizi bir tanıtın. Sonra firmadan bahsedelim. Arkasından da ürünlerden bahsedip soru cevapla bugünü tamamlayalım inşallah.
Tamam Murat abi. Ee, İznik'te yaşıyorum. İhsan Karadayı ben. Burada bir hem otelimiz var hem turizm acentamız var. Ee, aynı zamanda bayi olarak da e, çalışıyorum. İki tane mağazam var. Birisi turizm alanına yoğunlaşan Tamsizlik, diğeri de İznik Online. İznik Online'da İznik'teki ürünlerle beraber Mağazan Olsun platformundaki e, belli başlı kendimize göre hedeflediğimiz ürünleri satıyoruz. Bununla beraber e, etrafımızda ne var diye baktığımız aslında Romeron'la biz üç pandemiden önce tanıştık. Bir Bursa firması, e, başlangıçta çok e, küçük bir işletme olarak başlayıp büyüyen ve kalitesini biz kendi otelimizde de test ettiğimiz işte oda parfümleri olsun, araç parfümleri olsun, e, bay bayan parfümleri test ettik, kolonyalar test ettik. Tabii arkasından pandemi patlayınca biz İznik'te aynı zamanda fiziki bayiliğini de aldık. Ee, ürünlerini hem kullanmakla beraber satışına da başladık. Aynı zamanda normalde Romero'nun kendi internet sitesi var. Kendi internet sitesinden satıyor ve bayileri aracılığıyla Türkiye çapında yaklaşık iki yüze yakın herhalde e, bayisi oldu. O bayileri aracılığıyla satıyor. Oğuz Bey'le görüşmemiz de Bursa'daki fabrikalarını ziyaret ettiğimde hem üretim tesislerini gördüm hem Oğuz Bey'in yaklaşımını gördüm. Hani yurt dışı e, o zaman yurt dışına hedefleri vardı ki iki bin on dokuzda yurt dışına başladılar. Herhalde yirmi, yirmi ülkeyi geçti ihracatları. Yani Bursa'dan çıkıp bütün Türkiye'de e, yaygınlaşan bir parfüm. Belli başlı tabii bu dökme parfümler arasında belki işte Bargello gibi diğer parfümler gibi çok bilinirliği olmayabilir ama hem Bargello kullananlara sattık biz bu ürünü fiziki olarak. Onların tepkilerini gördük. Hem kendimiz kullandık, e, etrafımıza kullandırdık. Ondan sonra da ben ona teklifte bulundum. Mağazan Olsun platformundan bahsettim. Normalde kendi web sitesi ve bayileri aracılığı dışında başka bir yerde satış yapmayan bir firma.
E, Mağazan Olsun platformundan bahsedince sağ olsun o da e, bu platformda tamam biz de yer alalım dedi. Ve bunun üzerine biz zaten fiziki satışını yaptığımız ürünleri Mağazan Olsun'a da yavaş yavaş koymaya başladık. Şimdi yeni yeni ürünler geliyor. Yeni niş ve unisex e, ürünleri geldi. Onlar da çok kaliteli. Onları da koyacağız. Burada yüzde yirmi gibi bir kar payı e, oranıyla e, hani bulunma istedi kendisi. E, sağ olsun o konuda da e, kar paylaşımı konusunda da destekledi. E, ürün direkt fabrikadan kargoya veriliyor. Biz hani orada kendi fiziki mağazamızdan satmıyoruz. Bizzat fabrikadan e, oranın satış müdürü aracılığıyla ilgileniyor. Aslında bu bir iş yüküdür bir üretici firma için. E, bunu yapan e, tedarikçilerimiz var. Bazılarıyla da kamp döneminde tanıştık. Aslında bayileri dışında bir de buna e, zaman ayırmak bir e, iş yüküdür onlar açısından ama sağ olsunlar direkt fabrikadan kargoya veriliyor e, ürünler. Dolayısıyla böylece bir biz buradan satsaydık bir bayinin ürün gamıyla sınırlı olacaktı. Şu anda tüm fabrikanın ürün gamını sisteme yüklüyoruz. Böylece her çeşit koku, yani sevdikleri kokuların e, benzer kokularını vesaire gönül rahatlığıyla sipariş edebilecekler. Mağazan Olsun platformundaki e, hem kullanıcılar hem mağaza sahipleri.
Harika. Ekran paylaşımı yapabiliriz isterseniz. Bir taraftan ürünlere geçebiliriz. Evet, ekran geldi.
Burada iki bin on bir yılından itibaren üretimine başlamış bir firma. iki bin on dokuzdan itibaren de yurt dışında ürünlerini satıyor. Gerek ambalaj olarak, gerek ürün kalitesi olarak, içindeki parfüm oranı olarak, e, kaliteli ürünlere sahip. Ürün gamı koku üzerine, yani kolonya, oda kokusu, araç kokusu, bay parfüm, bayan parfüm, oda spreyi den oluşan ürün gamı var. E, tüm bu dermatolojik testlerinden onaylı, e, Uluslararası Parfüm e, Birliği'nden onaylı, Helal Birliği'nden onaylı e, akreditasyona sahip. E, neden Romeron satmalısınız? Aslında kozmetik e, ürünlerinin genel olarak e, kar payları daha yüksek. Büyüyen bir pazar. Biraz sonra sizle bir slide paylaşacağım hem Türkiye hem dünya pazarıyla ilgili. Orada daha detaylı bilgiler var. E, geniş demografik kitle, yani çocuğundan yaşlısına herkesin kullanabileceği bir ürün ve sürekli kullanılan bir ürün. Hani bir seferlik değil. E, bütün gündelik yaşamda kullanılan bir ürün. Yüksek kazanç oranı, e, ömrü e, normalde üç ila beş yıldır e, bir parfümün e, kullanım ömrü.
Rekabetçi fiyatlar. Buradaki fiyatlar mağazanın olsun platformundaki fiyatlar internetteki pariteye özellikle dikkat edilerek konulmuş fiyatlardır. İnternette daha ucuzu olmayacaktır. Yani mağazan olsundaki platformdaki fiyatlar kendi mağazasında da girip bakabilirsiniz Romeron nokta com nokta tr'de aynı fiyatları göreceksiniz. Yani orada daha ucuz, bize daha pahalı olmayacak. Bu konuda hani özellikle hassasiyetimizi belirttik. Kaliteli ürün kalıcılığı e, hani hem bayan parfümde hem e, erkek parfümde e, yani yirmi dört saatten daha uzun süre kalıcılığa bağlı. Burada ikiye ayırmak lazım. Bir klasik parfüm var. Eau de toilette diye geçer. Yavaş yavaş onu artık ürün gamından çıkarıyor. Yani kalıcılığı daha az çünkü içindeki parfüm oranı daha az. Minimum platinden başlayan, yani yirmi dört saati bulan kalıcılığı olan parfümlerin satışını e, bundan sonra gerçekleştirecek. Klasik e, artık çok fazla satmayı istemiyorlar. Daha sonra niş ve unisex ürünler, e, daha da yüksek parfüm oranına sahip ürünler. Kaliteli üründe ayrıca bir Romeron parfümün avantajı. Burada Türkiye'nin ve e, dünya kozmetik e, pazarının aslında e, her yıl ne kadar büyüdüğü görünüyor. Bu e, şeyden, istatistik kurumundan alınan slaytlar bunlar. Bunu toplantı öncesinde e, almıştım ben. Kozmetik sektörü gerek ihracat olarak gerekse de yurt dışı kullanımı olarak her yıl e, yüzde on büyüyor. İhracat daha yüksek oranda büyüyor. yüzde on altı ve geçen yıl yüzde yirmi bir artış e, gerçekleştirmiş Türkiye ihracatta. Tabii dışarıdan esans alımı, sonra üretimi yapılıp marka olarak satılması. Romeron Parfüm de birçok yurt dışı firmasına aslında fason üretim yapan ayrıca bir firma. Kendi markası satıldığı gibi aslında bilinen bazı markalara da fason üretimi gerçekleştiriyor. Bu e, Oğuz Bey e, bir problem yaşıyor herhalde. E, onunla görüşüyordum şeyde. E, onun hikayesini Anadolu Ajansı'nda bulabilirsiniz. Oğuz Murat e, Perik, e, Romeron'un kuruluşundan itibaren hikayesini bulabilirsiniz. Burada ürün gamını görüyorsunuz. iki yüzden fazla erkek ve kadın parfüm çeşidi, işte ondan fazla kolonya. Oda kokusu yirmiden fazla, yirmi altı civarında şu anda ama sürekli yeni e, oda kokuları, hani trend olan yeni çıkan oda kokularını mutlaka ürün gamına koyuyor. Yine oto kokusunda ve oda spreyinde yirmiden fazla çeşidi var. Hepsi mağazalarımızda mevcut. Buradaki parfüm oranları platin parfüm e, gayet yüksek, ambalajı gayet şık, beyaz olanlar. Bayan parfüm, erkeklerse siyah üzerine altın yaldızlı şeklinde ambalajı sunuluyor.
Kolonyalar özellikle çok beğeniliyor. Yani içindeki e, şey oranı, koku oranı, parfüm oranı çok yüksek. Biz mesela burada zeytin memleketi olduğu için zeytin e, çiçeği kolonyasını e, koyuyoruz e, her yere. Çok beğeniliyor. E, aynı aynı zamanda ben mandalinasını çok beğeniyorum, Bodrum mandalinasını, ama her koku e, kesinlikle uzun süre kalıcı. seksen derece burada alkol oranı. E, o da kokuları da aynı şekilde çubuklu olarak, çubuklu oda kokuları cam şişe içerisinde, e, içindeki e, dört adet çubuğuyla beraber, bambu çubuğuyla beraber geliyor. E, koku oranını bazılarına yüksek geliyor, bazılarına alçak geliyor. İçindeki çubuk sayısını arttırıp azaltarak aslında e, koku miktarını, odadaki koku miktarını e, ayarlanabiliyor. E, bu da tabii yaklaşık bir ay civarında e, uzun süre kalıyor yüz yirmi mililitre olan parfümler. Oto kokuları da yaklaşık e, dört hafta ile altı hafta arasında şeyin içerisinde, araç içerisinde dayanıklılığı var. E, kalem parfüm de eklenecek şeylerin içerisine. E, satışların içerisinde, bizim mağazan olsundaki platformun içerisinde. Şu anda kalem parfüme girmedik. Benim anlatacağım bu kadar. Herkesin mağazasında şu alt tarafta görünen link, herkesin kendi mağazasının arkasına eklediklerinde tüm ürünleri görebilirler. Slash mağaza Romeron Parfüm M otuz beş yirmi altmış bir olarak herkesin mağazasında mevcut bu ürünler.
Harika. Paylaşımı durdurabiliriz İhsan Bey. Şöyle hemen bir sorulara geçelim. Ee, iyi akşamları geçtim. İyi akşamlar arkadaşlar. Berat Kurt Alanya, iyi akşamlar Murat Bey. Sağlık mutlu dilerim demiş. Size de sağlıklar mutluluklar. Oğuz Şahinci, geçen yıl e, İhsan Bey'den Fethiye için bayilik istemiştim. Kısmet olmadı. Nasip burada iş yapmakmış. <laughs> Gayet güzel. Ayfer <laughs> Efendim.
Ee, bak kaçırmışım, bunu cevaplayayım istersen Murat abi.
Evet.
Ee, ben tabii bayilik vermiyorum ama Murat Bey'e, e, o yani Oğuz Bey'e bunu kesinlikle iletebilirim. Ee, sorun yok. Ben kaçırmışım onu, kusura bakmasın. E, benim yetkimde değil ama en azından en azından aktarırım onu.
Yok yok estağfurullah. Tamamdır.
Otu
Gerçi burada bayisi oldu zaten, fark etmedi. <laughs> Yine de isterse
Evet evet bence de şöyle, bakın ben şunu söyleyeyim, hani e, Oğuz Bey hani katıldı mı bilmiyorum ama katılmadıysa daha rahat, daha, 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 <laughs> daha rahat konuşayım.
bayimiz, mağazamız bizim.
Şimdi bazı durumlarda benim fiziki mağazam da var. Ben aynı zamanda bayiyim ama mağazan olsundan e, alışveriş yapıp gönderdiğim zaman oluyor. Mağazan olsunun şartları bazen daha iyi. Kargoyu özellikle düşünecek olursanız E, hani mağazan olsundaki bize sunduğu şartlar daha iyi, daha karlı gelmiyor. Biz kendi e, fiziki mağazamızdan göndermektense İznik Online'dan sipariş verip oradan gönderdiğimiz zaman çok olmuş.
Harika. Ee, Ayfer Dinçer, iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Ee, İnci Hocam, İhsan Bey oda kokusu ve oda spreyinde bebe pudrası kokusu var mı demiş.
Pudra kokusu var ama bebek pudrası mı sorarım ona. Yani pudra kokusu var onun içerisinde, evet.
Aytaç Bey, oto için kokunuz var mı demiş. Zaten var.
Evet, yirmi yirmiden fazla koku çeşidi var otolar için.
Onlar nasıl, kapaklı mı geliyor yoksa hani direkt astıktan sonra?
Üzerinde ahşap ahşap koku var. Yani ahşap kapağı var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, fotoğrafta paylaşmıştım.
Evet.
Ee, içinde bir tabii plastik tıpası var. O plastik tıpayı açtıktan sonra ahşap kapağı kapatıyorsunuz.
Başlıyor.
Ee, oradaki ahşap kapağı gevşetip e, sıkmanıza göre içerideki kokuyu ayarlıyorsunuz.
Okey. Ee,
Daha daha uzun, daha çok koksun derseniz bir şöyle sallıyorsunuz şeyi. Zaten araba hareket ederken sallandığı için o ahşap mantar e, içerikli, o mantara dokundukça o kokuyu dışarıya veriyor.
emiyor. İnci Hocam, kokular astımlara dokunuyor normalde. Kimyasal içerikli olunca sizde nasıl İhsan Bey demiş. Nefes darlığı olanlar.
Aslında e, şöyle alerjik astım var eşimde maalesef. E, arabasında sürekli kullanıyor. Hani bu konuda bir şikayeti olmadı. Ama bu yani doktor değilim ama e, eşim bu konuda ra- şey e, alerjik astımı olduğu için ve her kokusu bittiğinde mutlaka yenisini koyuyoruz oraya, arabaya.
Harika.
E, bir sıkıntı yaşamadı şu ana kadar.
E, bu arada biz de kullanıyoruz. Eşim de normalde diğer parfümlerden rahatsız olur. E, ama Romero'nun parfümlerinden o da rahatsız olmuyor şu anda. E, Hülya Ceylan, İhsan Bey hangi parfüm hangi parfümün muadili kodları görebilir miyiz demiş.
Onu ben bir kartela olarak paylaşabilirim. E, normal Evet.
Telegram grubundan paylaşabiliriz. İhsan.
Evet. Zaten o Telegram grubunu onun için kurduk. Bazı şeyleri afişe edemiyorsunuz.
Evet.
Yani e, her ne kadar altına yazsanız da e, o, o esanslardan esinlenerek hazırlanmıştır deseniz bile hani sıkıntı yaşamamak için e, kodların hangi par hangi markada neye karşılık geldiğini belirten bir kartelamız var. Onu e, Telegram grubuna dahil olan tüm arkadaşlarla paylaşırız. Oradan soru da sorabilirsiniz.
Harika.
Hani e, diğer muadil hani seversiniz. E, hep örnek veriyorum. Biraz da reklamını yapıyoruz. Barcello mesela. Barcello'da ben şunu kullanıyorum. Burada işte Romeron'da karşılığı nedir diye e, bir soruyla karşılaşırsanız Telegram'da hemen sorun. E, biz de danışalım ve cevabını veririz.
Evet. Oğuz Şahinci, müşterimiz bir marka ismi söyleyerek Romeron karşılığını sorarsa karşılığını söyleyebilir miyim mesela demiş. Herhalde bu katalogla onu halletmiş olacağız değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Evet, aşağı geldik. Hülya Hanım, ben de ondan sordum. Barcello kullanıyorum demiş. Harika.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım. Başka bir soru ben göremiyorum şu anda. Arkadaşlar sorusu falan varsa sorabilir. Ee, şey demiş, Shalimar benzeri var mı demiş İnci Hocam.
Hepsi için sorabilirsiniz. Hepsi için Kartela'da karşılığı var. E, hepsine isterseniz buradan cevap vermeyelim. Bizdeki hangi koda karşılık geldiğiyle e, ilgili. Ama benim bilmediğimi de bizim ayrıca bir bayiler olarak e, Romeron'da e, bir WhatsApp grubumuz var.
Evet.
Oradan sorar öğrenirim mutlaka.
Evet, şöyle ben bunun linkini arkadaşlar birazdan zaten bilgi paylaşım grubunda ve diğer gruplarda Romeron'un şeyini paylaşacağım. Linkini paylaşacağım. Oradan zaten hepiniz katılım sağlarsınız. Kendi mağaza sahiplerinizi, misafirlerinizi de davet edebilirsiniz arkadaşlar sonuçta oraya. Ee, orada da şeyleri, e, kataloğu paylaşır İhsan Bey. Oradan zaten görürüz. Soru cevapla da zaten devam ederiz. Bazen hani siz bulamadınız, cevap istediniz vesaire yazın. Oradan da zaten iletişim halinde oluruz. Evet.
Evet.
İhsan Bey ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık. E, pardon, Ayşen Dinç'ten geldi. İyi akşamlar. Parfümlerin içeriğinde stiren, metil, e, öjenol, piridine, herhalde doğru okuyorumdur, B H A gibi maddeler bulunuyor mu demiş.
E, yani bunu ben cevaplayamam ama her parfümün üzerinde aslında e, içeriği yazıyor. Ama ben bu soruyu alacağım. Telegram grubunda e, bunun cevabını paylaşacağım.
Harika. Ayşen Hanım oradan cevabını, daha doğrusu bütün mağaza sahipleri takip etmiş olur. Evet.
Şimdi.
Teşekkür ederim demiş Ayşen Hanım da. Evet arkadaşlar. Herhalde başka soru yok. Ee, İhsan Bey ağzınıza emeğinize sağlık. Ee, gerçekten
Ben teşekkür ederim. Vaktini ayırıp bu cuma akşamı hani buraya katılan mağaza sahiplerine teşekkür ederim.
ne demek ne demek. <laughs> Güzel program oldu. Hakikaten parfüm hepimizin sürekli olarak kullandığı. Benim iki tane oğlan var. Şimdi Romeron'a bağlandılar onlar zaten. Dışarıdan alıyorlardı. Herhangi bir yerden alıyorlardı. Şimdi kendi mağazalarından alıyorlar işte ise. Ee, ve çok da sevdiler. Ee, ara ara da siparişleri geçmeye zaten devam edecekler. Ben herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel ürünler. Ee, güzel bir parfüm. Kaliteli bir parfüm. Ee, bu arada Ankara'da da bayilerini görmeye başladım ben. Ee, Ankara'da var bayilikler.
Hı hı.
Ee, yani herkes bunun kıymetini bilsin. İhsan Bey biraz önce bir şey söyledi arkadaşlar. Ee, bazen ne yapıyorum dedi. Ma- İznik Online'dan, yani mağazan olsun üzerinden açtığım mağaza üzerinden satış yapmak daha avantajıma geliyor dedi. Çünkü
Evet, kargo avantajları vesaire.
kesinlikle bir de pratikte bir bayilik açtığınızda bir dükkan açıyorsunuz. Oranın giderleridir, şeyleridir. Yani e, fabrikanın size verdiği kar sırf kar olmuyor maalesef. Birçok şeyi var, gideri var arkadaşlar. Burada siz gidersizsiniz. Onun için bu avantajı çok iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar.
Ve dediği gibi herkesin ihtiyaç duyduğu bir ürün, ailece kullanılacak ürünler bunlar. Bir kere bir evin içerisine girerseniz zaten uygun fiyat. O artık sürekli sizin müşteriniz olacak arkadaşlar. O nedenle e, yönelebileceğiniz alanlardan bir tanesi de bence parfüm diye ben düşünüyorum. E, İhsan Bey, e, kapatmadan önce söylemeniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, çok teşekkür ederim. Hani böyle bir fırsatla en azından e, mağaza sahibi ve bayilerle buluştuğumuz için ve, ve vakit ayırdıkları için Cuma akşamı, yarın tatil birçok insan için yani burada olmaları bile bir e, bizim için değerli. Parfüm e, kesinlikle az önce dediğiniz gibi oda parfümleri e, özellikle son zamanlarda daha çok e, insanlar ortam kokularına yönelmiş durumdalar. Ve piyasadaki ürünlere baktığımda aslında re- çok rekabetçi fiyatlara sahip. E, o açıdan hem kalite hem fiyat olarak bence değerli bir tedarikçi. E, umarım bizim bünyemizde bu şekilde devam ederler.
İnşallah.
Herkese bol kazançlar diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ettik. Ağzınıza, emeğinize sağlık. E, değerli mağaza sahipleri, değerli mağaza sahipleri, değerli misafirler, bir mağazan olsun firma tanıtımında daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir başka mağazan olsun firma tanıtımında buluşmak dileğiyle diyorum. İyi hafta sonları.
Hafta sonları. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.